You, you, you. California dreaming about you.
Dünyanın en iyi otuz dört yaş üstü ilk on biri. Yapacağımız kadro dört üç üç diziliminde olacak. Kaleciyi hepiniz tahmin ediyorsunuzdur. Gianluigi Buffon. otuz dokuz yaşındaki İtalyan kaleci Juventus'un formasını giyiyor. Buffon iki bin bir yılında Parma'dan Juventus'a transfer olmuştu ve Juventus Buffon için elli iki milyon euro bonservis bedeli ödemişti. Gianluigi Buffon on altı yıldır Juventus'un formasını giyiyor. Her videoda söylüyorum. Bundan sonraki videolarda da söyleyeceğim. Buffon bir efsane. Ama bu videoda sadece Buffon'a efsane demek haksızlık olur. Bu videodaki futbolcuların hepsi birer efsane. Stoperdeyiz. Stoperdeki ilk isim Buffon'un takım arkadaşı Barzagli. Barzagli otuz beş yaşında, İtalyan savunmacı Juventus'un formasını giyiyor. Barzagli'nin bireysel sponsoru Nike. Kariyerinde ise Ascoli, Verona, Palermo, Wolfsburg ve Juventus formaları giydi. Devam ediyoruz. Bir diğer stoper Gareth McAuley. McAuley otuz yedi yaşında, Kuzey İrlandalı oyuncu West Bromwich Albion'un formasını giyiyor. Kariyerinde ise Lincoln City, Leicester City ve West Bromwich Albion formaları giydi. Sol bekteyiz. Sol bekte Patrice Evra var. Evra otuz beş yaşında, Fransız oyuncuyu bu ara transfer döneminde Marsilya transfer etmişti. Patrice Evra'nın bireysel sponsoru Nike. Kariyerinde ise Monaco, Manchester United, Juventus ve Marsilya formaları giydi. Sağ bekteyiz. Sağ bekte Ruud Fanni var. Fanni otuz beş yaşında, Fransız oyuncu Marsilya'nın formasını giyiyor. Fanni sağ bek bölgesinin dışında stoperde oynayabiliyor. Orta sahadayız. Orta sahadaki ilk isim Xabi Alonso. Xabi Alonso otuz beş yaşında, İspanyol oyuncu Bayern Münih'in formasını giyiyor. Alonso kariyerinde ise Real Sociedad, Eibar, Liverpool, Real Madrid ve Bayern Münih formaları giydi. Xabi Alonso'nun bireysel sponsoru Adidas ve bugünlerde kullandığı krampon. Orta sahadaki bir diğer isim Gareth Barry. otuz beş yaşındaki İngiliz oyuncu Everton'ın formasını giyiyor. Kariyerinde daha önce Manchester City ve Aston Villa formaları da giymişti. Orta sahadaki bir diğer isim Michael Carrick. Carrick otuz beş yaşında, İngiliz oyuncu Manchester United'ın formasını giyiyor. Michael Carrick'in bireysel sponsoru Nike. Kariyerinde ise West Ham, Tottenham ve Manchester United formaları giydi. Forvet'teyiz. Forvet'teki ilk isim Francesco Totti. Totti kırk yaşında, İtalyan oyuncu Roma'nın formasını giyiyor. Totti Roma formasını yirmi dört yıldır giyiyor. Direkt olay, yirmi dört yıl. Francesco Totti'nin bireysel sponsoru Nike ve Totti her iki ayağını kullanabiliyor. Forvet'teki bir diğer isim Peter Crouch. otuz altı yaşındaki İngiliz oyuncu Stoke City'nin formasını giyiyor. iki metre boyundaki Crouch kariyerinde birçok takımın formasını giydi. Bunlar Tottenham, Queen's Park Rangers, Aston Villa, Norwich, Southampton, Liverpool ve Stoke City. Forvet'teki bir diğer isim Zlatan İbrahimovic. Namı diğer İbrakadabra. otuz beş yaşındaki İsveçli golcü Manchester United'ın formasını giyiyor. İbrahimovic'in bireysel sponsoru Nike, kariyerinde ise Ajax, Juventus, Inter, Barcelona, Milan, Paris Saint-Germain ve Manchester United formaları giydi. Ve bu takımların hepsiyle lig şampiyonluğu yaşadı. Kariyerine ise Malmö'de başladı. Orada bile lig şampiyonluğu yaşadı. Evet arkadaşlar, on bir bu şekilde.
Yedeklerdeyiz. Yedeklerdeki ilk isim Iker Casillas. Casillas otuz beş yaşında. İspanyol oyuncu, Porto'nun formasını giyiyor. Yedeklerdeki bir diğer isim Luisao. Luisao otuz beş yaşında. Brezilyalı oyuncu, Benfica'nın formasını giyiyor. Yedeklerdeki bir diğer isim John Terry. Terry de otuz altı yaşında. İngiliz oyuncu, Chelsea'nin formasını giyiyor. Yedeklerdeki bir diğer isim Maxwell. otuz beş yaşındaki Brezilyalı oyuncu, Paris Saint Germain'in formasını giyiyor. Ve bir diğer yedek Dirk Kuyt. Dirk Kuyt de otuz altı yaşında. Hollandalı oyuncu, Feyenoord'un formasını giyiyor. Ve son oyuncumuz Aduriz. Aduriz de otuz beş yaşında. İspanyol oyuncu, Athletic Bilbao'nun formasını giyiyor. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bir sonraki videoda hangi on biri görmek istiyorsanız aşağı yazabilirsiniz. Hoşçakalın.